Selamünaleyküm.
Da yakışıklı olacak, belediye başkanımız da yakışıklı olması lazım. Değil mi?
Kıymetli Çiçekli halkı, havası sert insanı mert olan Çiçekli. Öncelikle geceniz mübarek olsun. Buralara geldiniz. Bizi burada yalnız bırakmadınız. Ayaklarınıza sağlık. Hepinizden Allah razı olsun. Arkadaşlar tabii ki 31 Mart 2024 yerel seçimleri Salıpazarı'nın geleceği için, Türkiye'nin geleceği için bir devrim olacaktır. Yeniden Refah Partisi gördüğünüz üzere sürekli büyüyen, gelişen bir parti. İçeriye sığmadık. Bu da buradan belli. Artık kar topu gibi sürekli büyüyoruz. Salıpazarı'nın çehresini değiştirecek, geleceğini değiştirecek belediye başkanını sizler seçeceksiniz. Haliyle sandığa gittiğinizde sizler karar verip bir belediye başkanı seçeceksiniz ki size en iyi hizmet edeni seçmek için sizler de bu sene biraz zorlanacaksınız. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, biz işin ehliyiz. Biz tabii ki 31 Mart seçimlerinde Rabbim bize yeniden Refah Partisi'nden aday olmayı nasip etti. Tabii ki neden aday olduğumu da anlatayım size hemen. Biz Salıpazarı Belediye Başkan Yardımcısıyken tabii birçok şeyler yapmak istedik. Hayallerimiz oldu, düşüncelerimiz oldu, işte fikirlerimiz oldu, yapamadıklarımız oldu. Bunları yapmak için bu yola çıktık arkadaşlar. Biz buradan geçmiş dönemde görev yapmış bütün belediye başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Ölenlere rahmet, kalanlara sağlık, afiyet, sıhhat diliyoruz. Özellikle tabii Halil Başkanıma ekstra teşekkür ediyorum. Çünkü bizim buralara gelmemizdeki en büyük etken odur. Bir gün şunu söylemişti. Arkadaşlar, gelecek içinde planlarınız olsun. Gelecek içinde yatırımlarınız olsun. O yüzden biz de onun çırağıyız. Artık yetiştik. Bakmayın siz yolların ayrıldığına. Gönüller her zaman birdir. Çünkü 22 senelik bir birlikteliğimiz, bir yolculuğumuz oldu. Son 12 yılda beraber çalıştık. Haliyle biz onun yetiştirmiş olduğu çıraklığı geride bıraktık. Direkt ustalıktan başlayacağız arkadaşlar.
Tabii ki belediyecilik zor bir hizmet. Belediyecilik kolay değil. 20 bin nüfusluk bir ilçenin yükünü omzuna almak, onun vebalini almak hiç kolay değil. 44 tane mahalle var. Bunun tam 350 kilometre kare büyüklüğünde 10 tane ilçeden büyük toprak büyüklüğümüz var. Tabii ki bu kardeşiniz 44 mahallenin 44'ündeki bütün sokaklarda bilir. Her problemi yerinde görmüştür, yerinde incelemiştir, yerinde bakmıştır. Tabii ki burada işin ehli biziz. O yüzden sizden yetki istemeye geldim. Eğer bu yetkiyi bana verdiğiniz takdirde birçok broşürüm de burada, bu ilk defa da buraya nasip oldu. Çiçekli Mahallesi'ne. Yapacaklarımız hepsi burada yazılı. Yapamayacağımız hiçbir sözü vermeyeceğiz. Bizimle ne yol sorunu kalacak, ne su sorunu kalacak. Çünkü biz direkt ustalıktan başlıyoruz arkadaşlar. Görev sürem boyunca Metin Muhtarım da burada. Güzel hizmetler yaptık mı muhtarım? Şimdi birçok yerde muhtarımla birlikte menfezler yaptık mı muhtarım? Ben bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Niye? Birlikte çalıştık. Başkanımızdan aldığımız yetkiyle çalıştık. Her tarafta bir iz bıraktık. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz. Benim bu harmanda yüzüm var arkadaşlar. Güç olacak. Biz kapı kapı, sokak sokak gezeceğiz. Biz kendimizi tanıştıracağız, kendimizi tanıtacağız. Partimizi tanıtacağız. Diyeceğiz ki Başak'ta bereket vardır diyeceğiz. Yeniden Refah Partisi 94 ruhuyla şahlanıp artık yukarı doğru gidiyoruz diyeceğiz. Biz bir devrin sonu, bir devrin başlangıcı olacağız. Salıpazarı'nın rengini, çehresini bizler değiştireceğiz. Bunlar bize nasip olacak.
İnşallah.
O sanayi de biz yapacağız. O da bize nasip olacak. O hayvan pazarlarını da biz yapacağız.
İnşallah.
Yürüyüş yollarını, prestij caddelerini, girişe Salıpazarı'na hoş geldiniz. Onu da biz yazacağız. Bizi tarih yazacak arkadaşlar. Şimdi buradan diğer arkadaşlara da hem selam olsun diyorum hem de başarılar diliyorum. Hepsi güzel arkadaşlarımız. Şahıslarına hiçbir kelime söyleme şansımız yok. Hepsi bu şehrin çocukları. Bu şehir için yarışacağız. Bu şehir için mücadele edeceğiz. Bir kişi kazanacak, onu da tebrik edeceğiz.
Biz belediyeciliği biliyoruz. Bizim ek işimiz başka bir işim. Ben 607 tabi devlet memuruyum. Kadrom belediyede duruyor. Ya müdürlükten devam ederim ya da başkan olarak devam ederim. O yüzden benim başka bir işim yok. Ben yola sizin verdiğiniz yetkiyle başkan olaraktan devam etmek istiyorum. Ben size en iyi hizmeti yapmak için buradayım. O yüzden bu soğukta beraberiz. O yüzden bu soğuğu böyle ısıtıyoruz arkadaşlar. Biz bir olduğumuz sürece, beraber yürüdüğümüz sürece birçok şeyi başarabiliriz.
Razı olsun bu tarafı yaptırandan, emeğe geçenin hepsinden.
Orada çok uğraştık, çok emeklerimiz var.
Olsun, burada yapıldı ya.
Var mı muhtar?
Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah mahcup etmesin.
Muhtarımız konuşsun, yani dinlesin, ona da başarılar diliyoruz seçimde.